Hatay Fiat Bayi Ovalı Motorlu Araçlardan satış danışmanı Anıl ben. Bugün sizlerle birlikte yenilenen iki bin yirmi bir sedan modelimizi inceleyeceğiz. Şu an incelemekte olduğumuz aracımız bir dört benzinli doksan beş beygir altı ileri vites seçeneğiyle sunulan bir aracımız. Bu araç Urban paket. Hemen yenilenen ön ızgara ve ön amblem göze çarpmakta. Aracımızda tampon yenilendi. Krom sis farı çerçeveleri eklendi. Full L E D ön farlar mevcut ve L E D arka farlar mevcut. Aracımızda on altı inç stil kapaklı jant mevcut. Şu anda opsiyon olarak bu araçta on altı alaşımlı jantlar mevcut. A B S, E S P, yokuş kalkış desteği, Bluetooth telefon bağlantısı, U S B girişi mevcut aracımızda. Yenilenen otomatik klima panelimiz var. yedi inç tablet ekran, Apple CarPlay, Android CarPlay mevcut. Yenilenen direksiyonumuz, deri vites ve deri direksiyon simidimiz var. Hız sabitleyici, yol bilgisayarı mevcut aracımızda. beş yüz yirmi litre bagaj hacmimiz mevcut. Daha detaylı bilgiler için sizleri showroomlarımıza bekliyoruz.